T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu kanal üzerinden sizlerle her gün güncel iş ilanları paylaşımları yapıyorum. Kanalıma abone olarak ve beni düzenli dinleyerek güncel yayınlanan iş ilanlarından haberdar olmuş, bunları kaçırmamış olursunuz. Evet veya yorumlar, e, videoların altına yaptığınız yorumları da çok dikkate alıyorum. Hangi alanlarda yorum yaptıysanız daha çok o videoları o konularda çekmeye çalışıyorum. Şimdi Orman Genel Müdürlüğü'nün bir memur ve işçi alımı var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen birlikte detaylarına bakalım. Olma, Orman Genel Müdürlüğü kadrolu işçi alıyor. Evet. Devlet personeli alımı başvuru tarihleri ve ayrıntıları bakıyoruz. Orman Genel Müdürlüğü mülakatsız olarak devlet personeli alımı kadroları şöyle. kırk dokuz mühendis, yirmi üç şoför, on yedi büro personeli, dokuz avukat, dokuz koruma ve güvenlik görevlisi, üç uçak ve mekatronik teknikeri, koruma ve güvenlik görevlisi alımı detayları, en az lise mezunu olmak, özel güvenlik görevlisi kanunlarının şartlarına uymak, yine özel güvenlik görevlisi kimlik kartı sahibi olmak, vardiya sistemine uymak, erkek adaylarda bir yetmiş, kadın adaylarda bir altmıştan kısa olmamak, on sekiz otuz beş yaş aralığında olmak, şoför alımı detaylarına bakıyoruz. Lise düzeyindeki okullardan mezun olmak, C sınıfı ehliyet ve bu belgeye en az iki yıl sahip olmak, psikoteknik, S R C üç ve S R C dört belgelerine sahip olmak. Bunlar arkadaşlar şoför için, şoför alımı için geçerli. Yaş şartı olarak otuz beş ve on sekiz yaş aralığında olmak. Avukat için detaylara bakıyoruz. Avukat unvanında başvuru yapabilmek için avukatlık ruhsatına sahip olmak. En az iki yıl mesleki tecrübe istiyor. Haliyle lisans düzeyinde hukuk fakültesi mezunu olmak gerekiyor. Evet, Orman Genel Müdürlüğü Devlet Personel Alımı başvuru tarihleri. Arkadaşlar başvurular beş Ocak ile on üç Ocak tarihleri arasında olacak. Başvurular sadece internet üzerinden yapılabilecek. Başvurular Orman Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı üzerinden yapılabilecek. Nereden diye soruyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Başvurular sadece internet üzerinden Orman Genel Müdürlüğü Kariyer Kapısı üzerinden yapılabilecek. Adaylara herhangi bir yazılı ve sözlü sınav yapılmayacak. Bu çok güzel bir şey. Bazı çoğu alımda, çoğu bu tarz alımda arkadaşlar sözlü ve yazılı sınavlara tabi tutuluyorlar çağrılan adaylar. O sözlü sınavlarda ve yazılı sınavlarda geçen kişiler. Yani e, tabii mülakatsız olduğu için torpil de birazcık daha şeye düşmüş oluyor arkadaşlar. Hani torpilsiz diye düşünüyorum e, diğer çoğu ilana göre. Çünkü sınav yok, mülakat yok.
Sadece adaylardan iki bin yirmi iki K P S S puanı isteniyor ve yeri gelmişken her zaman belirttiğim gibi yine söylüyorum. K P S S bölümünüz, branşınız, mezuniyetiniz ne olursa olsun mutlaka girip elinizde bir K P S S puanı olsun. Bu tarz kamu alımlarında kaçırmamak için arkadaşlar, kamu alımlarını kaçırmamak için elinizde mutlaka bir K P S S puanınız olsun. Evet, şimdi e, alım bu şekilde. Başvurmak isteyen adaylar, şartlara uyan adaylar başvurularını yapsınlar, kaçırmasınlar. on üçüne kadardı sanırım diyeyim. Tekrar bir bakalım arkadaşlar. O, evet, evet beş Ocak ve on üç Ocak tarihleri arasında. Şimdi şu aralarda pek çok güncel başka ilanlar da var arkadaşlar. Kısaca şöyle sizlere, ben çoğunu videolaştırdım zaten. Ee, şimdi İş Bankası'nın alımı var. Yine kamuya ilkokul mezunu temizlik görevlisi alımı var. <clears throat> Evet, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bir alımı var. Siirt Belediyesi'nin yine İşkur üzerinden K P S S ile bir alımı var. İtfaiye alımı. Evet, bunun dışında hizmetli alımı ve zabıta memuru alımı var. Milli Saraylar İdaresi'nin arkadaşlar sürekli işçi alımı var. Bunların içinde temizlik görevlisi var, güvenlik görevlisi var. Bunun gibi e, alımların olduğu bir e, ilan bu da. Bunların hepsini ben e, videolaştırdım arkadaşlar sizlerle. Çoğunu paylaşıyorum her gün. Bunları kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olun. Ve e, her gün benimle birlikte e, iş ilanlarını takip etme şansınız olsun. Her zamanki dileklerimle kapatıyorum videoyu sonlandırmadan önce diyorum ki umarım en kısa zamanda dilediğiniz işlere hepiniz yerleşirsiniz. Kolay gelsin hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.